Tatlıcak Köyü muhtarımız Sayın Arif Ekşi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Arif Ekşi muhtarımıza katılım ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bolalı Köyü muhtarımız Sayın Cengiz Burma. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dikmen Dudaş Köyü Derneği Başkanımız Sayın Alaaddin Akoğlu ve Yönetim Kurulu hoş geldiniz.
Evet, bugün burada kebaplar başa güreşiyor. Ramiz Atıcı, Fikri Uyanık, muhtarım kebap yollamış. Evet, Ramiz Balta kardeşim pişiriyor. Evet, ikramlarımız devam ediyor. Kebabın kokusu da bizi mest ediyor. Bugün Bektaşağa'dan da ucuz burada kebap. Müşteriler bekleniyor efendim, duyurulur.
Değerli Sinop hemşehrilerim, güzel Sinop'umun, güzel Gerze'min güzel insanları. Aramızda bulunan seksen bir ilden gelen değerli misafirlerimiz, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız. Sizleri Sazak Köyü muhtarımız Sayın Engin Yılmaz adına, dernek başkanımız Sayın Fikret Aydın adına ve ağamız Hüseyin Sağır adına bir kez daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kurban bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Her günümüz düğün olsun, bayram olsun inşallah. Er meydanında güreşen baş pehlivanlarımızın her birine ayrı ayrı başarılar diliyoruz. Ve şu anda konuşmacılarımıza geçiyoruz. Efendim İstanbul'da Dereler aktı, birleşti, çay oldu. Çaylar aktı, birleşti, nehir oldu. Nehirler aktı, birleşti, deniz oldu. Denizler de aktı, birleşti, okyanus oldu. Yüz tane Sinop Derneği birleşti, federasyon oldu, SİNDEF oldu. Artık Sinopluların da dernekler olarak bir başı var. Binalar yapmaya, kültür merkezleri yapmaya tuğlası var, demiri var, taşı var. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sinop Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Hasan Dalkıran'a alkışlarla mikrofonu veriyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Evet, kıymetli milletvekilim, il başkanım, belediye başkanım, ilçe başkanım, il genel meclis üyesi arkadaşlarımız, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, muhtarlarımız, kıymetli federasyonumuzun çok değerli yöneticileri, çok kıymetli dernek başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız ve Sazak köyümüzün çok kıymetli değerleri, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Dolayısıyla bugün Sazak köyümüzde hem bir taraftan mübarek Kurban Bayramımızı bir taraftan kutluyoruz. Bir taraftan da atar sporumuz olan güreşçi arkadaşlarımızı hep beraber izliyoruz. Ve bugün burada sevginin, mutluluğun ve güzelliğin kaynaştığı ve bu programı düzenleyen çok kıymetli muhtarımız, dernek başkanımız ve sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün tabii ki bu programa şu anda ikincisi düzenleniyor. Daha önce gene bizim yol arkadaşımız olan Yaşar Kahveci abimiz vardı, dernek başkanımız, sizin de köyünüzün dernek başkanıydı. Bugün de Fikret abimiz, Fikret Aydın'la beraber bu programı icra ediyoruz. Tabii ki doğduğumuz topraklarda sizlerle beraber bayram şenliklerimizde ve programlarımızın içerisinde en güzel muhabbetleri yaşadığımız, güzellikler içerisinde olan bu etkinliğimizle beraber hem de doğduğumuz topraklarda bayram şenliklerimizi birlikte gerçekleştiriyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, doğduğumuz topraklardan doyduğumuz topraklarda, metropol şehirde İstanbul'da Sinopların kaderini birleştiren bu sizler olarak dernek camiası çatısı altında olan tüm emekçilere bugüne kadar birliğin, beraberliğin sağlanmasında kaynaşarak, omuz omuza, yan yana durarak ve İstanbul'da güçlü bir şekilde Sinop Dernekleri Federasyonu'nu hep beraber sizlere iki bin dört tarihinde kurucu başkanımız, birisi rahmetli oldu, Ramazanoğlu abimiz, Allah mekanı cennet etsin. Nihat Önder'le beraber İstanbul'da bu çatının altında tüm Sinoplar buluştu. Kıymetli hemşehrilerim, Yıllardan beri İstanbul'da bu mikrofonları alan hemşehrilerimin ilk söylediği söz şuydu. Artık İstanbul'da dört yüz bin Sinoplu'nun neticesinde milletvekilleri çıkartalım, belediye başkanları çıkartalım diyen siyasetçiler olsun, dernekçiler olsun ve sizlerle beraber bu mücadelenin sonunda otuz bir Mart'ta Esenler'de sizlerin destekleriyle, emekleriyle beraber Esenler'de Cumhuriyet Halk Partimizin belediye başkan adayı oldum. Ve bu, bunun doğrultusunda sizlerin verdiğiniz desteklerle beraber Esenler'de tüm hemşehrilerimizle birlikte yüzde on iki olan oylarımızı yüzde otuz beşe çıkarttık. Hepinize özellikle bu konuda verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize minnet borcumuz var. İstediğimiz zaman bizim Sinopların hemşehrilerimizin başaramadığı hiçbir şey yoktur. Ama üzülerek bir şey ifade etmek isterim. Biraz önce keşke arkadaşlarımız da buradayken bu konuşmayı yapsaydım. Cumhur İttifakı da bütün partiler dernekçiliğin en üst seviyesinde olduğunu ve o kapıların içerisinde tüm hemşehrilerin olduğunu özellikle bilmesini isterim. Yalnız şunu ifade etmeden geçemeyeceğim. İstanbul dokuz yüz otuz dokuz tane ilçeden ibaret. Sinoplu hemşehrilerimle beraber otuz dokuz tane ilçenin içerisinde eğer bir tane belediye başkanı adayı olduysa bunun da karşısında Esenler'e gelip de Sinop'tan Cumhur İttifakı'nı Esenler'de kurmayacaksın. Çünkü kuracağın otuz sekiz tane ilçe var. otuz sekiz tane ilçenin içerisinde Sinopların yıllardan beri özlem duyduğu İstanbul'da artık söz hakkına sahip olmak istiyordu. Biz onun için bu dernekçiliği yıllardan beri yapıyoruz. Onun için omuz omuza yan yana duruyoruz. Ondan dolayı verdiğiniz bu desteklerden dolayı tekrar bu konuda da Sinop'tan gelip eğer İstanbul'da bu işleri dizayn etmeye kalkarsan o zaman olduğun ilçeyi de gelir başka birileri sahip çıkar. Bu iş böyle olur Yakup abi, doğru mu? Onun için kıymetli hemşehrilerim, Rabbim birlik beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde, dostluk içerisinde hepimize yaşamayı nasip etsin diyorum. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. Güzel günlerde tekrar buluşmayı hepimiz Allah-u Teala yolumuza ayağımıza taş değdirmeden yolumuzu açık etsin diyorum. Tekrar sporcularımıza başarılar diliyorum. Her şey sizler için olsun. Tüm güzellikleri Allah-u Teala hepinize nasip etsin diyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Genel Başkanımız Hasan Dalkıran'a bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve çıkmış olduğu yolda başarılar diliyoruz. Sinoplular Sinop'ta ve gurbet elde el ele hep birlikte mutlu güzel günlere diyoruz. Değerli Sinoplu hemşehrilerim, bir tane misafirimiz var.